Herkese merhaba. 5 yıllık aradan sonra böyle bir videoyla karşınızdayız. Caner'i tanıyorsunuz. Daha önce 5 liraya ürün dikme gibi bir videomuz vardı. Beraber çekmiştik. O videodan sonra biz de işte dedik ki madem o video çok izlendi, bu videoları artık beraber çekelim dedik. Bundan sonra biz Caner'le beraber bu tarz videolar çekeceğiz. Videoların genel içeriği de şu şekilde olacak. Genel zaten e-ticaret platformları, ayrıca Trendyol, ondan sonra farklı içerikler de gelebilir. Ben şimdi sözü Caner'e bırakayım. Caner'den devam edelim.
Öncelikle herkese merhabalar. <clears throat> Bir saniye benim de gidecek yerim çıksın. 5 yıllık bir süreç vardı. İkimizin de geçirdiği. Bu 5 yıllık süreçte tabii yaşadığımız belli başlı olaylar, belli başlı döngüler vardı. Hani bu döngüleri de dedik size aktaralım. O yüzden ilk olaraktan bir o 5 yıllık süreci anlatmak istedim ben. Hani Musa izin veriyor musun kardeşim?
Ya kanal senin kardeşim ya.
Şimdi o 5 yıllık süreçte bizim bir dükkanımız vardı. Ortak yaptığımız, ortak kurduğumuz bir dükkan vardı. O dükkanda beraber başladık. Sonraki süreçlerde tabii dükkanda bir ortaklığa ayırma durumları oldu. Ortaklığa ayırdık. Dükkandan çıktık. Sonra zaten biliyorsunuz biz tekstil işiyle uğraşıyorduk. Yine ben tekstil işinden devam ettim. Yani fason kesim falan vesaire yaptık. O süreçte e-ticaretle alakalı yine hiçbir girişimimiz olmadı. Fason kesim yaparken eşim evlendim bu arada.
<laughs>
O da evlendi. <laughs> Artık evliyiz.
Kara geceler üzerime titreyen.
Eşim dedi ki ben dedi tekrardan dedi Trendyol'a girmek istiyorum dedi. Mantıklı karşıladık. Bir sıkıntı olmadı. O yapmak istediğini yaptı. Sonuç itibariyle Trendyol'a girdi. Hani o süreçte ben fason kesimden kazandığım parayı sermaye olaraktan eşime aktardım. O sermayeyi kullanaraktan işi kurdu. İşte sipariş kısmına geçtik. Ya ilk 3-4 ay böyle zaten biliyorsun sıfırdan Trendyol'a girdiğin zaman hani ilk 3-4 ay 5 ay bu civarlarda zaten sipariş alamazsın.
Bilmem mi bilmem mi bilmem mi.
Hani orada bayağı bir işte işi beslememiz gerekti. Bayağı sermaye sıkıntıları yaşadık ki zaten şu ana kadar kurduğumuz bütün işleri de sıfır sermaye ile de kurduk.
E tabii canım, biraz da sektörle alakalı. Tabii gireceğiniz sektör sermaye istemeyen bir sektörse yani başarılı olma ihtimaliniz daha yüksek diğer sektörlere göre.
Aynen öyle. Sonrasında işte Trendyol'un işte belli bir süresinden sonra hani işler oturmaya başladı. Sipariş boyutunu okeyledik. Sipariş gelmeye başladı. Ya bu sefer fason kesim tarafında tekstil Türkiye'de biraz sıkıntılı bir duruma düştü. Yani o süreçler böyle çok birbirini takip eden süreçler oldu. Yani tam Trendyol oturdu. Hani kesim işleri aksamaya başladı. Adam akıllı işte iş bulamadık. İş bulduysak fiyatları gerçekten ölü fiyatlardı ki hani bizim bu 5 lira ürün diktirirsiniz videomuzda
5 lira lan, 5 lira bir de yani.
düşün yani 5 TL.
Şimdi Allah bilir ne kadardır. O videonun bu arada devamı gelecek. Onun haberini de veririz Instagram'lardan veya topluluk kanalından. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz daha detaylı içeriklere erişebilirsiniz.
Sonrasında o zamanlarda bile 5 lira ürün diktirirken bir basic tişörtün fason kesim fiyatı yani 1 lira gibi bir fiyattı. Bu rakam çok güzel bir rakam. Aradan 2 sene geçmiş, bize 50 kuruşa 60 kuruşa, yani düşün enflasyon artmış, her şey artmış. 50 kuruşa 60 kuruşa bu ürünü kesmemizi falan istediler. Tabii artık fiyatlar da 2023.
Sene kaçtı? Yani.
Yani 23'ün sonunda başladık fason kesime. Yani 2024 aslında çok da öncesi, yani 2 yıl önce gibi bir süreçte bu olaylar döndü. Sonrasında işte dediğim gibi hani fason kesimi evet yaptık ama biz bu işin ham maliyetini yaptık. Yani bu işten bir para kazanma gibi bir durum söz konusu olmadı. Artık o süreçleri de artık para kazanamayacağımızı <laughs> anlayınca ne yaptık? Bitirdik. Sonrasında işte Trendyol'dan eşimle beraber devam ettim. Sonrasında zaten o süreçlerde evlilik süreci başladı. Ki zaten <laughs> en zor süreçler de o süreçlerdi. Çünkü yani işten belli bir para gelmesi gerekiyor. Evlenmen gerekiyor. Tabii aileler bir de bizde bir tık daha destekçiydi ama yine de birçoğunu biz halletmeye çalıştık. O süreçlerde bayağı bir sıkıntı yaşadık. Sonrasında zaten artık işi tutturduk. Sonrasında bu işlerin biraz da nasip olduğuna kanaat getirdik yani. Nasibimiz vardı. Tekstili kapattıktan sonra kiracı geldi. Kiracı bize imal ettiği mallardan vermek istedi. Hani dedi ki vadeli çalışırız. Dedik tamam. Yani sıkıntı yok bizim için. Ya adamın ürünleri bir anda tuttu. Güzel de satmaya başladık. Orada bir kırılma noktası oldu. Satarken <laughs> zarar ettiğimiz ürünler oldu bunlar. Ama işte diyeceksin ki ya sen e-ticareti bilmiyor musun? Nasıl satarken zarar ettin?
Zarar etmezsen kazanamazsın.
Gerçekten öyle. Ama işte zaten buradaki mevzu da şurada patlak veriyor. Biz bu süreçleri yaşadık yani. En olumsuzunu da yaşadık, en olumlusunu da yaşadık. Yani gece sabaha kadar da çalıştık.
Abi.
Yani bir gün boyunca 15-20 sipariş hazırlayıp kara kara düşündüğümüz de oldu. Ya sonuç itibariyle artık burada bu videoyu sizler için çekiyorsak hani aradan geçen 5 yılın vermiş olduğu bir tecrübe ve kazanımları var. Ha, bu kazanımları da bu işe girmek isteyenlere, e-ticaretle uğraşmak isteyenlere <clears throat> sadece e-ticaret de değil birçok tabii video serimiz olacak.
Hı hı.
Birazdan Musa arkadaşımız, Musa kardeşimiz bu konuyla <laughs> alakalı bize aktarımlarını yapacak. Yani genel hatlarıyla 5 yıllık serüvenimiz benim açımdan böyle geçti.
Biz yani şöyle ticaret konuşacak olursak o zamanlarda işte sivit sata sata işte dolaptan vesaire platformların daha trendyol falan yoktu. Çünkü sattığımız ürünler pek Trendyol'a elverişli ürünler değildi. Belki bir ay iki ay çok idare etti ama onun haricinde çok da bir para bırakmadı bize. Çünkü yani dolap dediğim platform ek gelir. Yani oradan bir ticaret gözetemezsin. Ne bileyim bir işte çalışırsın.
Sürüm yapamazsın dolaptan yani.
Tabii canım. Sadece şey dersin, ek gelirim olsun en azından kiramın yarısı çıksın dersin. Orada devam edebilirsin ama Biz tamamen geliri oradan kazanmak için açtık orayı ama çok bir şey kazanamadık tabii. Onu hemen kapattık. Sonrasında benim bir Trendyol Go sürecim var. O süreci zaten kanalda ben paylaşmıştım. Sonrasında Caner'in de dediği gibi beraber bir dükkana giriştik. Bir dükkan işte biraz olumlu oldu, biraz olumsuz oldu. Ondan sonra bizim bir küsme sürecimiz oldu.
Kara geceler üzerime.
<laughs> Ama öyle şey de değil hani bizim Caner'le 15 yıllık dostluğumuz var. Hani çocukluktan biz beraberiz zaten. Hani böyle bir insanla konuşmadığınızı düşünün 1,5 yıl ve bir yıl, 1,5 yıl. Ondan sonra işte biz barıştık. O kendi işini devam etti. Ben kendi işimde şu an devam ediyorum. Allah'a şükür 4,5-5 yıl içinde güzel yerlere geldik diyebiliyorum. Hani çok şükür. Aman aman da bir kazanç yok. Yani milyonlar, işte 500 binler, yok şu kadar ürün aldım, şöyle kar ettim gibi bir şey asla söz konusu değil. Çünkü hani biz de bu işin içerisindeyiz daha. Biz 5 yıldır zaten bu işi yapıyoruz. Hani biz bunları bilmiyorsak siz nereden biliyorsunuz? Bizim zaten bu kanalı devam etme sürecimiz de bu şekilde oldu. Sağda solda boş yapan insanları gördük. Şimdi bu insanlar sürekli bir gaza getirme peşinde. Adamın işte 17-18 yaşında çocuğun cebinde var 30 bin lira parası. Hani yap işte şu kadar para kazan gibisine. Bu bildiğin kumar olmuş oluyor.
Ya dolandırıcılıkta da aynı şey ya.
Aynen.
Sadece kumar da diyemezsin ona.
Aynen. Şimdi belli başlı insanların e-ticaret platformlarıyla bir bağı var. Bu bağı kullanarak o tarz platformlara çekme mevzusu var. Ama bizim bu kanaldaki devam etme sürecimiz şöyle olacak. Biz çoğu e-ticaret platformları hakkında videolar çekeceğiz. Ama bunun en başında şu an TR'nin en büyük e-ticaret platformu kim?
Trendyol.
Trendyol. Şimdi biz önce bunu bir ele alacağız. Bunlar konular da şu şekilde olacak. İşte satış arttırma, iade, reklam, buybox, anlaşmalı kargo, baremler vesaireler.
Ya burada aklınıza gelebilecek olan, daha doğrusu mesela ben Trendyol'a girmek istiyorum dediğin zaman, örnek veriyorum, ürün yükledin.
Aynen.
Dedin ki ya ben işte nasıl satışımı arttırabilirim? Ya biz sizlere bunlarla alakalı detaylı kimsenin size açık açık önünüze sunmayacağı bilgileri aktaracağız.
Ve ücretsiz.
Evet, böyle bir avantajınız da var.
Yani
Ücretsiz veriyoruz ya. Size veriyoruz.
kanala abone olmanız yeterli bizim için. Yani aslında şey de değil. Bu kanaldan biz işte milyonlar da kazanmayacağız. Amacımız sadece gelen aboneden, gelen güzel yorumlardan, beğenilerden biz mutlu olacağız. Başka bir amacımız yok bizim şu anlık.
Ya sadece yaptığımız işte bir yere geldiğimize inanıyoruz ve artık bu işte bizim takdir görmemiz gerekiyor.
Aynen.
Biz birbirimizi zaten başarılarından dolayı sürekli övüyoruz, takdir ediyoruz yani.
Biz zaten birbirimizi tabii canım biz övmezsek nasıl yapacağız?
Kardeş sen en büyüksün ya.
Sen beni bak ya, ben babayım ya.
Bir dakika, neydi?
Ne bakıyorsun lan?
Pazar yeri liderisin sen.
Tabii canım ya, ben pazar yeri liderim.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Değil mi? Bu tarz videoların devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın.
İnşallah. Evet.
Süreci zaten anlattık. Onun harici ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, ekleyeceğimiz bir şey yok. Bu saatten sonrası tamamen sizi aydınlatma, bu işe girenler için tamamen hani böyle sohbet tadında, öyle sıkıcı bir anlatım tarzı olmadan keyifli keyifli, ya ben şunu nasıl yaparım diye düşünmeden izledikten sonra aklınıza yatacak şekilde anlatmalı videolar olacak.
Aynen. Sıkmadan, baymadan. Aynen. Yani bir konu bir videoda olacak sadece, o videoda maksimum 15 dakika olacak. O konuyu o videoda bitirdikten sonra başka bir konuya geçeceğiz. Aynı şekilde sıkmadan, boğmadan kendi anlatımımızla bu şekilde idare edeceğiz. Biz de yani şey değiliz. Hani bizim de işte üst düzey bir konuşma becerimiz yok. Elimizden geldiği kadar biz anlatıyoruz ama bizim deneyimimiz var. İşte biz diğerleri gibi laf kalabalığı da yapmıyoruz.
Bağcılar Yavuz'da büyümüş, Bağcılar Göztepe'de <laughs> büyümüşüm.
Yani <laughs> hani büyüdüğümüz yer belli ama işte biz küçük yaşta bunları edindiğimiz için bu bilgilere bizim kafamız açık.
Ya nasıl bir konuşma diksiyonumuz olabilir bizim?
50 yaşında insanların anlattığı bilgilerle bizim anlattığımız bilgiler aynı olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz. Bitti.
Çünkü biz daha iyiyiz.
Biz daha zekiyiz. <laughs> Sen on numarasın.
Biz en iyi.
Sen var ya, sen bu işin kralısın, padişahısın.
Ben var. Aa, devam et.
<laughs> Yani süreç bu şekilde olacak. Bizim de dilimiz döndüğünce bir şeyleri anlatmış olduk. Evet, dinliyorum.
Son bir şey ekleyeceğim.
Mikrofonu da aldık bu arada, onu söyleyeyim de.
Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz.
Son bir şey eklemek istiyordum ben. Eklemek istediğim şeye geliyorum. Geleceğim. Yoldayım. Geldim. Sadece e-ticaretle alakalı içerik ve sizi bilgilendirecek videolar çekmeyeceğiz.
Aynen.
Yani bu işlerde başarılı olmuş birçok insanı konuk edeceğiz. Mekanlarına gideceğiz. Yerlerinde röportaj şeklinde ilerleyeceğiz.
Aynen.
Yani size başka başka video serileriyle de geleceğiz. Neydi kanalımızın adı?
Dost işi. Bir de ben ekleyeyim ufak bir şey. Şimdi daha öncesinden ben bu YouTube'u yaptığım için hep videoların altına şöyle, yani insanlar aslında şunda tıkanıyor. Ben ne satacağım, ne yapacağım? Biz de bunları satan insanlarla röportaj yapacağız. Hem ön ayak olacak, yaşadıkları sıkıntıları anlatacaklar. Belki cirolarını da verirler, bilmiyorum. Size de ön ayak olur.
Yani eğer ki videoların izlenmesi güzel olursa ondan sonra yani insan, daha doğrusu insanlar demeyelim, bizi izleyecek olanlar bizden daha farklı şeyler beklerlerse imalatçılarla da
Aynen, tamamen izlenmeye bağlı bu arada. Hı hı. Yorum. Yorum atın. Biz zaten yorumları okuyacağız. Yorumlara göre biz başka konularda da videolar çekebiliriz.
kesinlikle.
Yani siz bize bu yönden de destek olabilirsiniz. Başka bir şey ekleyeceğimiz yoksa kapatıyorum.
Yok, tamam. Kapat kapat.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.